Merhaba, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan başkentimiz Ankara'mızdan sesleniyoruz. Ankara'da vermiş olduğu hizmetle sunmuş olduğu lezzetlerle isminden söz ettiren bir işletmeye, yani Park Bulvar Restoran'a konuk olduk. Yanımızda işletme sahibimiz Ruhi Bedir bulunmakta. Merhabalar Ruhi Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Sizi gördük, daha iyi olduk.
Çok teşekkür ederiz. Evet, biz ilk önce Ruhi Bey'i tanımak isteriz. Ruhi Bey kimdir ve kaç yıldan beri sektörde hizmet etmektedir?
1978'den beri sektörün içerisindeyim. Çok iyi yerlerde ve çok kötü yerlerde de mesleğin alt kademelerinden üst kademelerine kadar her yerde çalıştım.
Evet.
Bilgi birikimimi de burada bizi ziyaret eden misafirlerimize aktarmak istedik.
Peki Park Bulvar Restoran kaç yılında kuruldu ve burada sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir?
Park Bulvar Restoran'ı 1982'de kurduk. İkinci kat, birinci katta olmasının handikaplarını yaşıyoruz.
Evet.
Gelen misafirlerimizi bir daha getirterek bunu telafiye çalışıyoruz. Burada yaptığımız ürünler sağlıklı ürünler.
Evet, standart bir restoran hizmeti değil burası bildiğimiz kadarıyla.
Evet, sağlıklı ürünler yapıyoruz. Örneğin zeytinyağı ve tereyağının haricinde yağ kullanmıyoruz. Kızartma yapmıyoruz. Özel fırınlarımız var. Fırınlarda pişirme yapıyoruz.
Evet.
Porselen bıçak kullanıyoruz. Metal atığı oluşturmasın diye. Yaptığımız bütün ürünler, hepsi kendi imalatımız. Raf ömürleri 3 günü geçmeyen ürünler bunlar. 3 gün içerisinde kullandığımızı kullanıyoruz, kullandığımızı atıyoruz.
Evet.
Etimizi ve sütümüzü kendimiz yetiştiriyoruz. Burası toplum sağlığı açısından örnek oluştursun diye düşündüğümüz bir iş yeri. Sosyal sorumluluk projesi kabul ediyoruz bu tür şeyleri.
Kesinlikle.
Bizi görüp yapmak isteyen bir işletme daha olursa memleketimiz ve ülkemiz açısından daha iyi bir şey yapmış olur diye düşünüyoruz.
Ne mutlu bize diyoruz.
Örnek alınırsa, evet.
Evet, peki bu muhteşem lezzetlere değinmek istiyorum ben. Birçok lezzet önümüzde ve keza bunlar sadece masaya sığanlar.
Evet.
Daha birçok lezzetimiz daha var. Bu sağlıklı lezzetlerden biraz bahsedebilir misiniz?
Efendim bizim ürün yelpazemizin içerisinde tek tabakta karnını doyurmaya, hem beslenmesini hem de karnını doyurmasını arzu ediyoruz. O yüzden de yemeklerimizin içerisinde sac yağı gibi bir birim protein, bir birim karbonhidrat, bir birim de C vitamini. Bir insan vücudunun beslenmesi için alması gereken miktarlardır.
Evet.
O şekilde ürünlerimizin hepsi dizayn edilmiştir. Tek tabakta karnını doyurur, hızlı, sağlıklı bir şekilde yemeğini yer ve teşekkür eder gider.
Evet, sunumları da muhteşem.
Fiyatlarımız da Kendi benzerleriyle 5'te 3'lük bir oran teşkil ediyor. Et ve sütü kendimiz ürettiğimiz için bunu misafirlerimizin cebine de yansıtıyoruz.
Evet.
Bu ürünün aynısını yiyebilir mi bilmiyorum ama yese de 5 lira ödeyeceği yere 3 lira ödeyerek bizden bunu sağlamış olur.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı biz size çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınız da bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyici, Ankara'da sağlıklı yaşam istiyorsanız tercih edeceğiniz tek adres Park Bulvar Restoran. Şimdi söz merkez stüdyolarında.